Yıldızların ötesinde, uzun zaman önce, çok uzak bir galakside, milyonlarca yıldızın parladığı bir yerde, Galaksi Alara adında büyülü bir galaksi bulunmaktaydı. Galaksi Alara renkli nebulalar, devasa yıldız kümeleri ve farklı gezegenlerle dolu büyüleyici bir evrendi. Bu galaksi, içinde barındırdığı sırlar ve eşsiz varlıklarla bilinen her şeyden farklıydı. Galaksi Alara'nın ortasında, Yıldız Kraliçesi Seraphina adında bir lider vardı. Seraphina, galaksiyi bir arada tutan enerjiyi kontrol eden güçlü bir varlıktı. Onun liderliğinde Galaksi Alara huzur içinde yaşarken, bir gün bilinmeyen bir karanlık güç belirdi. Bu karanlık güç, adını duyurmadan önce galaksiyi tehdit etmeye başlamıştı. Seraphina, galaksiyi korumak için hemen harekete geçti. Güçlü bir konsey kurarak, farklı gezegenlerden gelen temsilcileri bir araya getirdi. Her bir gezegenin temsilcisi, kendi özel yetenekleriyle donatılmış savaşçılardan oluşan bir birlik kurdu. Bu birlik, Galaksi Koruma Birliği olarak adlandırıldı. Birlik, Galaksi Alara'yı korumak ve karanlık gücü durdurmak için bir araya geldi. Yapılan toplantılarda stratejiler belirlendi, güçlü silahlar üretildi ve her gezegen kendi sakinlerini bilinmeyen tehlikeye karşı uyardı. Seraphina'nın liderliğindeki birlik, galaksiyi koruma görevine gönüllü olarak atıldı. Galaksi Koruma Birliği, ilk önce uzay gemileriyle galaksiyi turlayarak karanlık gücün izini sürmeye başladı. Uzun bir araştırma sürecinin ardından, karanlık gücün Gölge Gezegeni adında gizemli bir yerden geldiği ortaya çıktı. Gölge gezegeni, diğer gezegenlerden gelen ışığı emen, karanlık ve gizemli bir enerjiye sahip bir yerdi. Birliğin savaşçıları, gölge gezegenine karşı bir saldırı başlatmaya karar verdiler. Uzun bir uzay yolculuğunun ardından, gölge gezegenine vardılar. Ancak, gezegenin çevresi gizemli bir kalkanla kaplıydı ve yaklaşmak neredeyse imkansızdı. Bu noktada, birliğin içinden genç ve cesur bir savaşçı olan Arion, galaksiye özgü bir güç olan yıldız ışığını keşfetti. Yıldız ışığını kullanarak, Arion ve diğer savaşçılar, gölge gezegeninin koruyucu kalkanını geçmeyi başardılar. Gölge gezegenine vardıklarında, karşılarına çıkan zorluklarla yüzleşmeye hazırlandılar. Gölge gezegeninde, birliğin savaşçıları, karanlık gücün temsilcileriyle zorlu bir mücadeleye girişti. Her bir savaşçı, kendi gezegeninin özel güçlerini kullanarak, gölge gezegenini aydınlığa kavuşturmaya çalıştı. Arion, yıldız ışığını kullanarak, karşılarındaki karanlık varlıklara karşı güçlü bir savunma oluşturdu. Uzun ve çetin bir savaşın ardından, birlik başarıyla galaksiyi karanlık güçten kurtardı. Gölge gezegeninde geriye kalan karanlık enerji, Seraphina'nın yıldız ışığını kullanarak temizlediği bir karanlık kapıydı.
Galaksi Koruma Birliği, zaferin ardından galaksiye barışı ve huzuru geri getirdi. Serapina ve Galaksi Koruma Birliği üyeleri, galaksiyi bir arada tutan enerjiyi daha da güçlendirdiler. Birlikte çalışmanın, birbirlerine güvenmenin ve farklılıkları bir araya getirmenin gücünü keşfettiler. Galaksi Alara daha önce hiç olmadığı kadar aydınlık ve güçlüydü ve böylece Yıldızların Ötesinde adlı bu uzay masalı, birlik, cesaret ve sevgiyle dolu bir hikaye olarak kayıtlara geçti. Galaksi Alara bu büyülü masalla birlikte gelecek nesiller için bir ilham kaynağı olmaya devam etti.